Devam ediyoruz. Dedik ki önce şu formüllerimizi bir hatırlayalım. D eşittir M bölü V, M eşittir D çarpı V. Şimdi soruda bize ne istiyor? Cismin kütlesi kaç kilogramdır diyor. Öz kütlesini biliyoruz. Hemen bir yazalım. 0,8 şu formülümüze göre çözüyoruz. Çarpı. Hacim. Hacmi bilmiyorum. Dikdörtgenler prizmasının hacmi A çarpı B çarpı C diyor. 20 çarpı 10 çarpı 5. Ne yapar buradan? 50 bin. 1000 santimetre küp. Hemen getirdim buraya yazdım. 1000 santimetre küpte hacmimiz var. Şuradan birer sıfır attım. 800 gram. Bizden ne istemişti? Kilogram. 800 bölü, bir de şöyle yazalım. 800 bölü 1000 0,8 kilogram. İkinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuzda bir silindirimiz var. Diyor ki yarıçapı 10 cm, yüksekliği 50 cm olan şekildeki silindirin kütlesi 45 kilogramdır. Kilograma yine dikkat edelim. Silindirin içinde boşluk olmadığına göre öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Şöyle bir siz de hızlıca okuyuverin. Evet, şimdi bize neyi soruyor? Öz kütle. Hemen formülü yazıyorum. D eşittir M bölü V. Kütle ne demiş? 45 kilogram. 45 kilogram hemen bakın bizden ne istiyor? Gram bölü santimetre küp cinsinden istiyor. Öyleyse 45 kilogramı hemen 45.000 gram diye grama çeviriyorum. Sonra yine ne var? Hacmi belli değil. O zaman hacim bulacağız. Hacim. Taban alanı çarpı yükseklik. Pi diyor 3 alın. 3. Onun karesi 100. Çarpı yükseklik 50. Ne yapar buradan? 3 kere 5 15. 1, 2, 3, 0 da yanına yazdım. Santimetre küp. 45.000 bölü 15.000 o da eşittir 3 gram bölü santimetre küp.
Yarıçapı 5 santimetre olan bir kürenin kütlesi 600 gramdır. Küre 4 gram bölü santimetre küp öz kütleli metalden yapıldığına göre kürenin içindeki boşluğun hacmi kaç santimetre küptür? Bununla ilgili mesela şöyle bir kağıdımız olsun. Kağıdımızın hani içindeki boşluk diyor ya, bunun bir maddesel öz kütlesi var. Kaçtır bunun öz kütlesi? Yaklaşık 0,6. Ben bunun öz kütlesini değiştirmek için ne yaparım? Bunu cisme dönüştürürüm. Yani şöyle bir silindir yapabilirim. Böyle bir silindir yaparsam bunun öz kütlesi üstlerinden altından da kapattığımda bu bir artık silindir şeklinde bir cisme dönüştü. Bunun öz kütlesi diğerinden ne olacak? Farklı olacak. Yani kağıdın öz kütlesi ne oldu? İçindeki boşluktan dolayı hacmi arttı, öz kütlesi azaldı. Sabit kalan nedir? Kütlesidir. Öyleyse buradan yola çıkarak bu sorumuzu bir düşünelim. Ne diyor? Yarıçapı 5 cm olan küre. Kütlesi ne kadardır? 600 gramdır. Öz kütlesi kaçmış? 4. Şimdi bakalım. Kütlesi sabit. M eşittir D çarpı V. Kütlemiz 600 gram. Eşittir. Öz kütlemiz 4. Hacmimiz. Hacim ne kadar olacak buradan? 600 bölü 4 150 santimetre küp. Peki bizim 5 santimetre yarıçaplı küremizin hacmi ne kadar? Bir de onu bulalım. V eşittir 4 bölü 3 kürenin hacmi pi r küp. Pi 3 olduğuna göre şunları sadeleştirdim. 4 çarpı 5'in küpü kaç yapacak? 5 kere 5 25. 25 çarpı 5 125. 125. 4 çarpı 125. 4 çarpı 125 nedir? 4 çarpı 125. 125 çarpı 2 olsa 250. 500. 500 santimetre küp. Bizim küre burada ne kadarmış? 500 santimetre küp. Ama hani bizim benzettiğimiz düşünelim. Bizim silindir 500 santimetre küp, kağıt 150 santimetre küp. Öyleyse içindeki boşluğu soruyor bize. V boşluk o zaman 500 eksi 150 demek ki 350 santimetre küp boşluk varmış.
Evet, devam edelim. Yarıçapı R olan X küresiyle hemen şöyle çekileyim. Yarıçapı R, yüksekliği 4R olan Y silindirinin kütleleri eşittir. Kitaplarda bu tarz soruları da çok görürüz. Ne diyor? Bir tane küremiz var diyor. Bu öz kütle sorularında biraz şekilleri çizmeye çalışırsak, yani buradaki metin kısmını bir resme dönüştürmeye çalışırsak daha kavrayıcı olacaktır. Ne diyor? Bir de silindirimiz varmış. Yüksekliği 4R, yarıçapı R. Bunun öz kütlesi dx, bunun öz kütlesi dy, dx bölü dy nedir diyor. Başka ne demiş? Kütleleri eşit. Kütleleri eşitse yazalım. Mx eşittir my. Ana formülümüz neydi? M eşittir D çarpı V. Şimdi şurayı bir açalım. Dx çarpı Vx eşittir dy çarpı Vy. Öz kütleyi bilmiyoruz. Dx. Kürenin hacmi 4 bölü 3 pi R küp. Bir daha kontrol ettik şöyle bir kaç R olduğunu. Dy çarpı hacmi. Silindirin hacmi neydi? Biraz önce de baktık. Pi R kare çarpı H. Taban alanı çarpı yükseklik. Pi R kare çarpı H. Şimdi şuradan pi'leri attım. Bakın. R kare çarpı R, R küp. Şurada da R küp var. Onu da attım. 4 var. Onu da attım. Burada ne kaldı? Dx bölü 3 eşittir dy. Bir içler dışlar çarpımı yaptığımda dx bölü dy demek ki neymiş? 3. O da C şıkkındaymış.
Şöyle 5-10 saniye duruyorum. Yazanlar vardır diye düşünerekten. Bize kütle hacim grafiği verilebilir. Ya da tam tersi hacim kütle grafiği verilebilir. Bakın daha önceleri hep kütle hacim grafiğine alışığızdır. Eğimi işte öz kütleyi verir. Kütle hacim grafiğinin eğimi öz kütleyi verir. Kütle hacim grafiğinin öz kütleyi verir diye tekrar ederiz. Ama üniversite sınavında belki 9. sınıftan dinleyen arkadaşlarımız bizim şimdi üniversiteye çok uzağız gibi şeyler düşünebilirler ama bu da 2-3 sene sonra o da gelecek. Şimdi üniversite sınavı ne sormuş? Hacim kütle grafiği sormuş. Ha, siz kütle hacim kütle hacim diye ezberlerseniz bunu sıkıntı çıkabilir. O yüzden grafiğin cinsi ne olursa olsun siz formülünüzü yazın. D eşittir M bölü V. Ha, grafik böyle. Seçtiniz buradan bir tane M değeri, bir tane V değeri. Burada oranladınız. Yok, grafik böyle. Seçtiniz buradan M değerini, V değerini, oranladınız, gitti. Ha, eğim diye ezberlemenize gerek yok. Şimdi şuraya bakalım. Neyi soruyor bize? DK bölü DL oranını soruyor. Formülümüzde M bölü V. Hemen seçtik burada. K'nın kütle değeri kaç? 3M. Bölü hacim değeri V. L'nin kütle değeri 2. Hacim 2V. Oranladık. Bakın hemen burada oranlayıverelim. M, V, M, V. Hatta 2 değer de gitti. Yukarıda ne kaldı? Sadece 3. Demek ki DK bölü DL oranı 3'müş. Diyor ki XY sıvılarının kütle hacim grafikleri şekildeki gibidir. Ağırlığı önemsiz boş bir kaba 100 cm3 X sıvısı, 150 cm3 Y sıvısı konulup kap tartıldığında kaç gram gelir demiş. Şimdi burada ağırlığı önemsiz demiş. Önemli olsaydı da ne yapardık? Bulduğumuz kütlelere ağırlığını eklerdik. Ne diyor bize?
Kütle bul diyor. Kaç gram? O zaman yine formülümü yazdım. M eşittir D çarpı V. X'i bulalım. Dx çarpı Vx. Y'yi bulacağız. Dy çarpı Vy. Bize demiş ki Vx kaçtır? 100. Vy kaç? 150. Neleri belli değil? Öz kütleleri belli değil. Öz kütleleri de grafikten buluyorum. Dx. Hemen formülü yazdım. M bölü V. Kütle hacimmiş. 8 gram kütleye kaç hacim? 4. Demek ki X'in öz kütlesi 2 gram bölü santimetre küp. Y'nin öz kütlesi 6 bölü 4, 3 bölü 2 gram bölü santimetre küp. Hemen sadeleştirdik. Şimdi X'i yerine yazdım. 2. Y yerine yazdım. 3 bölü 2. X 2 çarpı 100'den 200 gram. Y hemen şuradan bir sadeleştirme işlemi yapalım. Ne olur burası 75. 75 çarpı 3 ne yapar? 225 gram. Öyleyse kap tartıldığında kaç gram gelir demiş. Öyleyse biz kaptaki artış miktarı diye yazalım. Sonra belki bazı sorularda da böyle şeyler kullanabiliriz. Mx artı My. Mx'imiz 200 gram artı 225 gram eşittir 425 gram. Bakın burada birer daha önceki ortaokulda gördüğünüz bazı işlemler burada biraz daha mesela 9. sınıflar için düşündüğümüzde işlemler biraz daha artıyor. Devam edeceğiz. Bir sıvının kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Hacmi 100 cm3 olan bir bardak bu sıvı ile tamamen doldurulup tartıldığında 340 gram geldiğine göre bardağın kütlesi nedir demiş. Hemen bir bardak çizelim. Şöyle kulpu falan da olsun. Evet, bunun hacmi ne kadarmış? 100 santimetre küp. Bu sıvı ile tamamen doldurulup bir sıvı ile, evet, şuradaki sıvıyla dolduracağız. Hemen öz kütlemizi bulalım. D eşittir M bölü V. M'imiz 28. Nereden canımız isterse, buradan istersek, buradan istersek fark etmez. Şurada 10 olduğu için hemen ben oraya doğru gittim. 28 bölü 10 2,8 gram bölü santimetre küp. Şimdi sıvıyı doldurduk bunun içerisine. Şöyle. Ne kadar sıvı doldurduk? 100 santimetre küp. Kaç gram gelmiş? 200, 340 gram.
Şimdi bakalım. Toplam burada kütle denklemlerini kurmaya başlayacağız gibi görünüyor. M toplam eşittir M sıvı artı M bardak. Şöyle uzun uzun bir yazalım. Sıvımız D çarpı V'den bulacağız. Artı. Bize neyi soruyor zaten? Bardağın kütlesini. Burası kaçmış? 340. Hemen devam ediyoruz. 340 eşittir. Öz kütlemiz 2,8 çarpı 100 M B. 200, 100 çarpı 2,8 280. Burası kaçtı? Toplam 340 eşittir M bardak. M bardak eşittir 340 eksi 280 eşittir 60 gram. Bakın bir daha şöyle bir gözden geçiriverelim. Bize toplam kütleyi vermiş. Bardağın kütlesini soruyor. Neyi bulmamız lazım? Önce bir sıvı kütlesini bulmamız lazım. Sıvının hacmini vermiş bize. Öz kütle hacim grafiğini vermiş. Öz kütle hacim grafiğinden öz kütlesini bulduk. Hacmiyle çarptık. Kütlesi 280. Toplamda 340 olduğuna göre demek ki burada bardağın kütlesi 60 grammış. Aynı sıcaklıktaki KLM sıvılarının kütle hacim grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre eşit kütleli KLM sıvılarının hacimleri arasındaki ilişki nedir? Grafik verdiğine göre buradan biz eşit kütle seçebiliriz. Şuradan hemen hepsini kesen bir şöyle çizgi çizersek hepsinden eşit kütle seçtim. Şimdi hacimlerini kıyaslayalım o zaman. Eşit kütleli KLM sıvıların hacimlerini. K'nın hacmi bu. VK, VL, VM. O zaman VM büyükmüş VL'den, o da büyükmüş VK'dan. Nerede var? E şıkkında var. Devam ediyoruz. Diyor ki yarıçapları, şöyle sağa doğru geçelim. Yarıçapları sırasıyla R, 2R, 2R olan şekildeki kaplarda 2H, H, 2H yüksekliğinde X, Y, Z sıvıları vardır. Sıvıların öz kütlesi sırasıyla verilmiş X, Y, Z diye. Neleri soruyor? Sıvıların kütleleri arasındaki ilişki verilmiş. M, M, 4M diye. Bunların öz kütleleri arasındaki ilişkiyi soruyor.
Yazalım. M eşittir D çarpı V ya da öz kütle sormuş. D eşittir M bölü V. Hangisi işimize gelirse. Bana göre kullanışlı grafik denklem bu. Şimdi bakalım. Silindirlerimiz var. Silindirlerin içinde sıvılarımız var. Sıvıların hacimleri silindirin hacmine eşit olacak. Yani V eşittir Pi R kare çarpı H. Silindirin hacmi. O zaman bakın. Şöyle bir şey yapalım. Pi R kare çarpı H gördüğümüz yere V yazalım. V X. Bunun için Pi taban alanı R kare, yüksekliği kaç? 2. O zaman bunun hacmi üsttekinin 2 katı olduğuna göre 2V. V'ye Pi 2R'nin karesi 4R kare çarpı H. Pi R kare H yerine V yazacaktım. 4V. V Z. Pi 2R'nin karesi 4R kare çarpı 2H. Yani 8V. Şimdi şurada yerine yazıyorum. Dx kütlesi ne kadarmış? M bölü 2V. M bölü V'ler ikisinde de olduğuna göre M bölü V'ye D dediysek o zaman burası ne olur? D bölü 2. D'ye kütle ne kadar? M bölü. Hacmi ne bulduk? 4V. M bölü V'ye D dediğimize göre D bölü 4. D Z. Kütle 4. Hacim 8V. M bölü V. Şunları sadeleştirirsem aşağısı 2. Yani D bölü 2. Demek ki dx ile dz birbirine eşit. Dy onlardan küçük. Dx eşittir dz büyüktür dy. Şu.
Nerede var? Dx, dz, E şıkkında varmış. Bakın ne yaptık? Kısaca bir daha özetleyiverelim. Bir, formüllerimizi bir hatırladık. Dedik ki pi r kare h gördüğümüz yere V yazalım. Pi r kare h neydi? Silindirin hacmi. Birinci de yarıçap R, yükseklik 2h. İkinci de yarıçap 2R, 2R'nin karesi 4R kare çarpı h. Üçüncü de 2R'nin karesi 4R kare çarpı yükseklik 2h. Dolayısıyla 2V, 4V, 8V yaptı. Soruda bize M, M, 4M diye vermiş. Kütleleri hacimlerine oranladık. E şıkkı bulduk. Devam ediyoruz. Evet. Bakın bu soruları lise ders kitaplarında da var bu sorular artık. Yani sizin denklem kurmanızı, denklem çözmenizi istiyorlar. O yüzden öz kütleye dayalı, pardon kütleye dayalı ya da kütlenin korunumuna dayalı denklemler kuracağız, çözeceğiz. Şöyle alttaki şıklar tam görünmüyor mu? Ha, görünmüyor. Tamam. Az küçültelim. Evet. Şıklarımız da görünsün. Şekildeki X kabında 2 gram bölü santimetre küp. Bakın bu tam böyle format olarak şöyle üniversite sınavı formatında bol yazılı, şekilli şıklar böyle uzunca bir soru gibi. Şekildeki X kabında 2 gram bölü santimetre küp öz kütleli sıvıdan 800 santimetre küp, Y'de 4 öz kütleliden 500, X, Y kaplarında bir miktar sıvı alınıp boş Z kabına konulduğunda her üç kaptaki sıvıların kütleleri birbirine eşit oluyor. X kabından alınanın hacmi Vx, Y kabından alınan sıvının kütlesi de My olduğuna göre burada biz genel bir çözüm yapalım. Zaten hem Vx'i hem Vy'yi hem X'i hem Y'yi hepsini bulmuş gibi olacağız. Bunlarda ne yapıyoruz? Kütleleri buluruz. Mesela şöyle bir ben şuraya Bu tür bir soru kalıbımız var aslında. Her yerde çok göreceksiniz bunu. Burada bir kütlemiz var. Diyelim ki bu mx. Burası my. Biz X sıvısından alacağız Vx kadar. Y sıvısından alacağız Vy kadar. Diğer kaba bırakacağız. Yani burada ne yapıyoruz? İkisinin kütlesini topluyorum. Mx artı My. Sonra diyor ki bana 3 kaptaki kütle eşit olacakmış. 3 kaptaki kütle eşit olacaksa toplam kütleyi 3'e bölüyorum. Sonra işte nedir? Kütlelerini yazıyorum. Önceki kütleden kalan kütleyi çıkarırsam aktardığım kütleyi bulurum. Ne kadar aktardıysak. Şimdi ondan sonra da öz kütlesi belli. Aktardığım kütle de belli. Aktardığım hacmi de ne yapabilirim? Bulabilirim. M eşittir derim. D çarpı V. Burada yerine yazarım. Aktardıklarımı oradan bulurum. Şimdi bu söylediklerimizi uygulayalım. 800 çarpı 2. Bakın kütlelerini buluyorum. D çarpı V dedim. 1600 gram. 500 çarpı 4 2000 gram. Topladım bunları. 3600 gram. Böldüm 3'e 1200 gram. Demek ki bakın. Kütleleri kırmızıyla göstereyim. Bunda ne kadar vardı? 1600. Şimdi kaç kalmış? 1200. Demek ki Z kabına 400 gram sıvı atmışız. Y'de ne kadar vardı? 2000. Bundan ne kadar atmışız? 1200 kaldığına göre 800. 800 gram. Burası biraz görünme olabilir. Şöyle hemen alta yazayım. 400 gram. Şimdi şu X'ten şu da Y'den. Y'den ne kadar almışız? 800. Onlar tamam. Şimdi X'ten ne kadar hacim almışız? Onu nasıl bulacağım? M eşittir D çarpı V. X için, X için, X için. Ne kadar almışım? 400. Öz kütlem kaçtı? 2. Çarpı Vx. Vx eşittir o zaman 400 bölü 2 200 santimetre küp. Nerede var? Şurada, şurada. Öyle mi? B şıkkıymış cevap. Peki ben V'yi de bulmak isteseydim bazen onlar da oranları filan da sorulabilir. Bir de onu da geliştirelim. Şöyle V'ye diyelim. 800 ne kadar almıştık? 800 gram Öz kütlesi kaçtı? 4 çarpı V'ye. V'ye de 200 santimetre küpmüş. Demek ki bunlar hani böyle bir yargılı soru olsaydı eşit kütlede alınmıştır, eşit hacimde alınmıştır tarzında bir şeyler olsaydı nedir? Eşit hacimde de alınmıştır gibi bir şeyler söylerdi. Genel soru çözüş mantığımız bu. Önce kütleleri buluyoruz. Önce kütleleri buluyoruz. Kütleler eşit diyorsa 3'e bölüyoruz. Alınan kütleleri attık. Alınan hacimleri bulmak için de öz kütlelerini böldük. Devam ediyoruz. Şuradan yorum filan yazan var mı diye bakalım.